Aa, video kaydına başlamışım. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Karaoğulları Minecraft'ta oyun oynayacağız. Amına koyarım.
Sikim.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
Ananı ben balta sus sikerim seni amına kodum oğlum.
Şimdi
Uy.
amına koyayım. Dünen bildiğiniz üzere arkadaşlar, köyün yanında bir yerleşke bulmuştuk.
Ne?
Tamam. Buraya
İş yapmış mıydın?
Ne?
yerleşeceğiz. Ev bulacağız. Ev yapacağız.
Ağzında sigara var değil mi?
O şekil yani. He, benim amı var ağzımda şu an. Amına koyduğumun köpeği. Amını sikeyim sen.
<laughs> Bu arada ailevi değerli.
İşte
Sus sikerim seni.
sus.
Amınıza koyarım ha.
Babaya el kol hareketi yapma be.
Böyle babayı sikim.
Böyle babanın ağzı.
Ne diyorsun oğlum sen sıçarım?
<laughs> Çok çok bağırma, arkada somun ekmekle biri gelebilir.
Memo.
Efendim anası babası kurban.
Sen somon ekmek yedin mi?
Yarrak yedi yarrak.
Bak görüyorsunuz arkadaşlar.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Elon Musk'ın adamları bu adamı öldürebilir.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ama bir tane şeker kamışı farmı yapmış. Nerede yapmış oğlum?
Şeker kamışı farmı yapmak için şeker kamışı aramaya gitmiştin. Şeker kamışı ararken sen bana dedin ki yağmacı buldun şeker kamışı ararken.
Lan bir kes seni sikeceğim şimdi.
Manyak gelsene oyuna amına koyduğumun köpeği. Oy senin şeref.
Hesabı değiştirdim geliyorum.
Senin şerefini elleyeyim ben, tamam mı?
Vay vay midene var ya C4 sokam amına kodumun adam.
Ama Memo şöyle bir şey dedi. 5 saniye sonra dedi. 5 saniye çoktan geçti ve de tam tamına 5 dakika oldu. Yani bu demektir ki Memo bir yalancı. WhatsApp'tan arama geliyor. Orospu. <laughs> Sus o yüzden.
Oo, babası belli olmayan dedi. He, anası kim?
Bu ne kendim dedi.
Tamam.
Ama anası kimle fingirdeşmiş belli olmayan dedi.
Şimdi ama gel buraya abi.
<laughs> Efendim abi.
Şimdi bir tane fırın, bir tane taş kazmamız lazım.
Tamam onu ben siktim. Ananı siktim.
Vay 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 vay, ba taşaktan yürüyemiyor. Ba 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 taşaktan yürüyemiyor. Ba taşaktan
Gel gel buraya, gel gel kardeşim benim. Adamım benim.
Oper.
4 tane fırınım varmış ya.
Öyle yok ha.
Ananı sik. Oy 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 anası kurban. Bunlar ne böyle?
Şimdi benim at etidir. Nasıl yani? Ama ön...
Doyar.
Tamam, yeterince girişimde bulunduk.
Bu oğlan ne anlatıyor arkadaşlar, anlayan varsa yoruma yazsın.
Vay vay anasının ama 52 tane lan. Ben madende creeper etiyle beslendim. Amına koyayım.
<laughs>
Yorumlarda linçleyin.
Ama bak Ahmet, ben şu farmı nereye koyayım lan?
Sus.
Kanka evi ben böyle bu düzlük alana koyacağım. Farmı da sen. Farm ne kadarlık yer kaplıyor?
Sen kendini neye çevirmişsin gene amına koyayım?
Ben
Çıkart bakayım zırhlarını.
Ama şey aynı şey maskeyle hali.
Güzel güzel. Kanka buraya sığar mı?
Aynı şey maske.
bu nedir lu?
Aynen. O zaman küçük bir yer.
Buraya.
Ben şuraya bir tane küçük tane sırtsız zurama yapacağım. Zaten 6 tane var. Çok fazla toplamadım yani.
Okey, ben buraya evi yapmak için şu toprakları kazma girişiminde bulunacağım.
Oğlum zaten olmazsa değiştiririz oğlum, ne olacak abi. Zaten kızım değil artık ama.
Girişimde bulunacağım.
Aynen kanka. Biz sorun üreten değil, sorunu çözen adamlar da değiliz. Hiçbir şey değiliz biz.
Ay kömür buldum. Ay kömür buldum. Ay kömür buldum.
Bu arada arkadaşlar biz böyle köyün içinde bir anda spawn olmuş gibi gözükebiliriz ama biz önceki videoda kestiğimiz yerlerde zaten 2 saat araştırma yapıp bu köyü bulduk amına koyayım.
Ya biz kes sesini şimdi sikeceğim, boş yaptım bayağı bir. Sinir ettim.
<laughs> Ya şu çocuğu yumruklayacak, linç edecek bir tane vatan evladı yok mu?
Ya.
Memo arıyor.
Ha?
<laughs>
Siktir buradan amına koya.
Bu da benim atam amcıklar.
Beni ChatGPT'de zannediyor.
Ya sen ne anlatıyorsun lan?
Abi benim demelerimi almış amına.
E beni.
Ben madene gireceğim oğlum. O yüzden.
Ben zaten madendeyim.
<laughs> Amına koyayım 2 dakikada
No. <laughs> Rıto
<laughs>
Ya yemin ederim.
hakkını ver, hakkını ver. Ahmet hakkını ver, hakkını.
Yani reputation olmasa ya Allah aşkına.
Beyler beyler. Aha!
Aha dur.
Adam <laughs> lan çık şuraya amına vur.
Bak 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 nerede o amcık? Ne bakayım sen böyle? Şurada ondan böyle bir atabilir miyim hocam?
Kimden bahsediyor?
Ondan şurada bir...
Adam crafting table'ın üzerine uzandı amına koyayım.
E benim ama.
Oğlum yatağı böyle koysana amına koyayım.
Ya bak baylar yatın. Yat abi.
Ananı sikeyim.
Baylar.
Adam beni ısırıyor, dur.
AFD değil miydi?
Bak. Yatağı böyle koydun ya, otomatik olarak buraya gelecek.
Aa yemin et.
Ha.
Gelsin. Tamam.
Psikolojik manipülasyondur bunun adı.
Ben...
<laughs>
Aa yemin et.
Bunu...
Baba baba gidiyor. Gidiyor gidiyor. Aha.
Tamam. Tamam dur kapama dur. Bunu o zaman şey yapalım abi.
İbneye mezar kazdık ama. Bundan anasıyla konuşak bence. <laughs> Ananı sikeyim aşağı düştüm.
Tamam dur şimdi dur. Adınız?
Geri zekalı, geri zekalı, mal, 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 özürlü. Özürlü, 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 özürlü,
<laughs> Son anda son an.
<laughs> Video sahibimiz öldü hocam.
Ben böyle video sahibini sikeyim.
özürlü,
Mal kendi kendini öldürdü.
özürlü, geri zekalı, orospu.
Sayılmasın hocam. Başta oğlum bunu sayılmaz.
<laughs> Tamam tamam. Bu ne oğlum, bu kaç tane oldu?
Ben nasıl doğacağım amına koyayım, beni doğurun.
<laughs>
Hesap değiştir.
Beni doğru. Ama
Da.
Ev yapacaktım. Ana siktir.
Dur ben
<laughs>
için
şu şeyi kapatayım ya dur.
Merkezin eşyası birbirine ait. Ne?
Tamam.
ya benim olmayan eşyayı ben almam kardeşim. Şaka yaptım, öyle bir alırım ki.
Ya siktir git amına koydum. <laughs>
<laughs>
Amına koydu. Yetimlerin hakkına giren bu piç. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ya bu adam en son caminin bağış kutusunu çalmamış mıydı? Ben mi yapmışım?
Götü yumuş yumuş.
Köylü öldü bu arada.
Asıl köylü bizi korusun <laughs> onu uyuyor.
Uyu. <laughs> Ölmedi, ölmedi, uyu artık.
Aa ölme.
Dayı bence biz ne yapalım biliyor musun?
<laughs>
Geceleri hakkını verek de.
Sikerim ha.
Bak, ne bu kadar çok odun var ya.
<laughs>
Ne kadar çok odun geliyor. Hı. Ha.
Veya hepimiz.
Anlamıyorum.
Kayıtlar düzenli şey yaparız sonra.
Ben onu sikerim.
<laughs>
Amına koyayım.
Baba bir de bana fok. <laughs> Bir de bana geliyor özellikle.
Gelin yatak siktir ol direkt sonra.
Ben bir fikir ortaya koyuyorum. Diyorum ki manyağı öldürelim, tamam mı?
Ben ne alakam amına koyayım?
Sonra kayıtta şey olsun. Ölmüş gibi olsun amına koyayım.
Yok.
Üstüne.
Oğlum gerek yok ya, ölecek zaten şimdi.
Baylar yatın yatın.
Ya sen kimle konuştuğunun farkında mısın?
Ben ne dedi?
Hasbinallah.
<laughs> Şimdi ben amına kodumun piçi seni.
İkimizin avradı da aynı amına kodumun orospusu.
Nasıl yani?
Nasıl ya? Biz aynı deliğe mi giriyoruz?
Evet.
<laughs> Ne o delik Mehmetcan'ın amı.
Senin götünü sikerim amına kodum orospusu. İkimiz aynı kadını doğurdu.
Bak bak bak.
Senin
Ne?
karın mı doğurdu?
İkimize aynı kadın doğurdu dedim. Kulaklığını, kulağını, kulağının içindeki salyangozu sikeyim seni. Amına kodumun kavatı. Al.
Ben şimdi güzel bir maden arayacağım da nereden bulacağım?
Hı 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 öyle mi?
<laughs>
Şunun burun deliklerini kapatacak bir tane namussuz yok mu?
Ben burun deliğimi kestim zaten.
Ne?
He, adam ol. Çok tehlikeli.
Tehlikeyi kes, kendi burun deliğini kesmiş. Onu nasıl başardın? Amına soktumun kahpesi.
Kıllarını kestim. Anlayıver.
E beni kestim yani. Uuu.
İkimizin ebesi aynı. Hiç.
Olsun bir daha sik.
Ya
Enes Batur'u bile çok az kişi izliyor.
nasıl çok az.
E oğlum bak, fake it take it diye bir kanun var. Sen eğer olmayan bir şey oluyormuş gibi söylersen olur. Ben milyonluk bir adamım.
Bana bana ne?
Benim dakikam 10.000 dolar. Anasını.
Bana ne? Kırmızı şortlu geliyorum. Orospu.
Bana kim dedi pembe ol diye acaba?
Elinin körü.
Amına koydum tavşanı. Kürekle kafasına delik açtım.
Bana ne?
Aynı Memo'yu kırlarda, Erzurum'un kırında bulduğum zaman yaptım gibi. Ananı sikeyim.
Şu örümceği ben öldüreyim, senin avradın hakkında güzel dileklerimi dileteceğim.
Ananı sikeyim, ayağım takıldı.
Böyle sen ondan ne istiyorsun güzel kardeşim ayıptır sorması?
Bekleyin. Yanlışlıkla oldu. Geleceğim.
Beyler video kaydını kapatıyorum bence yeter.
Ay yanlışlıkla olmuş.
Bence de.